Bitlerin yapraklarda oluşturduğu tahribat sonucu şekerli öz su sızıntısı ile yapraklar yapış yapış oluyor. Bu sorunun çözümü konusunda ise endişelenmenize gerek yok. Bir baş sarımsağı ezip dört kaşık Arap sabunu, dört yemek kaşığı acı kırmızı toz biber ve iki kaşık zeytinyağını iki litre su içerisine karıştırıp ekliyoruz. Karışıma isterseniz bir yemek kaşığı sirke de ilave edebiliriz. Bu doğal ilacımızı iki üç gün oda sıcaklığında bekleterek tülbentten geçirip süzüyoruz. Malzemeler iyice birbirine karıştıktan sonra böcek ilacımızı boş bir sprey kutusu yardımıyla hastalıklı bitkimizin gövdesine, dallarına, yapraklarının üzerine, alt kısımlarına uyguluyoruz. Bu sonuç beni gayet memnun etti. Bakar mısınız? Kumkatım artık eskisinden daha çok meyve veriyor ve yemyeşil yaprakları hastalıktan kurtuldu.